Teberrükün caiz olduğuna dair göstereceğimiz beşinci Kur'an delili İsra suresinin birinci ayeti kerimesidir. Bu ayeti kerimede Mescid-i Aksa hakkında şöyle buyurulmaktadır. El Mescidil Aksallezi, o Mescid-i Aksa ki barakna havle, biz onun etrafını bereketlendirdik, mübarek kıldık. Cenab-ı Hak Mescid-i Aksa'yı nasıl vasfetti? Etrafını mübarek kıldığımız, çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa. Teberrükü inkar edenler eşya mübarek olamaz diyorlar. Onlara soruyorum. Ey eşya mübarek olamaz diyenler, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Bakın Allah ne diyor? Etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa diyor. Allah ben dilediğim eşyayı mübarek kılarım diyor. Siz kılamazsın, eşya mübarek olamaz diyorsunuz. Nasıl bir söz söylediğinizin ve nasıl bir cinayet işlediğinizin farkında mısınız? Şunu bilin ki Allah-u Teala nasıl ki bir meyveye, bir gıdaya, bir ilaca fayda koyuyor ve onu bereketlendiriyorsa, aynen bunun gibi bir mekana ve bir eşyaya da fayda koymakta ve o mekan ve eşyayı bereketine mazhar yapabilmektedir. Bu bereketli eşya ve mekanlardan beş taneyi eserimizin bu bölümüne kadar öğrendik. Daha da çok öğreneceğiz. Bazı eşya ve mekanların bereketini inkar etmek, Kur'an'ın ayetlerini inkar etmektir. Çünkü Kur'an bazı eşya ve mekanlara bereket konulduğunu açıkça beyan etmektedir. Mescid-i Aksa'dan başka kendisine bereket konulan bir mekan da Kabe-i Muazzama'dır. Şimdi Kur'an Kabe hakkında ne demiş ona kulak verelim. Ali İmran suresinin doksan altıncı ayet-i kerimesinde şöyle buyrulur. Estaizu billah, inne evvele beyt. Şüphesiz ilk ev vuzu'e nas, insanlar için kurulmuş. Lellezi, elbette o evdir ki bi Bekke, Mekke'dedir. Mübareken mübarektir ve huden lil alemin, ve alemler için hidayettir.
Toplu manaya bakalım. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ev Mekke'deki mübarek ve alemlere hidayet kaynağı olan evdir, yani Kabe'dir. Rabbimiz Kabe'yi nasıl vasfetti? Mübarek olmakla vasfetti. Aynı Mescid-i Aksa'yı vasfettiği gibi. O halde teberrükü inkar edenler yine soralım. Allah Kabe'ye mübarek diyor. Hani eşya mübarek olmazdı? Siz şimdi bu beyandan sonra diyebilir misiniz ki Kabe'de taş parçası, benim evimde taş parçası. İkisi de aynı, ikisine de aynı muamele yaparım, saygı, hürmet göstermem diyemezsiniz. Ha, siz dersiniz. Ama bu Kur'ani olur mu? Asla olmaz. Şimdi meselemizi Sakal-ı Şerif ziyaretine bağlayalım. Teberrükü inkar edenler şu soruyu soruyoruz. Mescid-i Aksa ve Kabe-i Muazzama Kur'an'ın beyanıyla mübarek, yani kendisine bereket konulmuş yerlerdir. Acaba madde itibariyle taş olan bir yapıya Allahu Teala bereket koyabiliyorsa, Peygamberimizin sakalına niçin bereket koymasın? O sakala hürmet gösterip öpenleri niçin bereketlendirmesin? Peygamber Efendimizin sakalı şerifinin Allah katında taş kadar kıymeti yok mu? O taş ki berekete mazhar olduğunda Kabe-i Muazzama oluyor, Mescid-i Aksa oluyor ve diğer taş kardeşlerinden ayrılıyor. İşte o sakalda Peygamberimizin mübarek bedeninde bitince diğer sakallardan ayrılıp bir berekete mazhar oluyor. İsmi aynı kalsa da bereketi yerle gök arası kadar farklı oluyor. Kardeşlerim, Arife işaret yeter sırrınca artık meselenin derinlemesine tefekkürünü sizlerin tefekkür alemine bırakıyorum. Teberrüke dair beşinci Kur'an delilimizi burada sonlandıralım ve şimdi altıncı delile geçelim.